Hepinize selamlar Türk ailesi. Bugün sizlerle birlikte Bloons T D Battles'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Bloons T D Battles'ta Battle Challenge yapacağız. Battle Challenge yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir de birkaç el atarız. Kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İlk başta Battle Challenge'a girip yapmaya başlayalım. İlk neyle, neyle yapabiliriz sadece? Diken atacağım. İlkinde yapamayabilirim yani normal. Ama diğerlerinde ilk bu ayna anladığım zaman. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Aslında o balonlar gelmeden basmam lazımdı. Bastığım zaman da video şeyine bastığı için durdurdum. Ben de çıktım, tekrar girdim. Şöyle şunu şuraya koyalım. Bir de şunu şuraya koyalım. Evet geldi. Şöyle bastım. Sat. Bunu güçlendir. Gel diyen bas. Sat. Güçlendir. Bas. Olmadı. Bas. Olmadı. E, hızlı yapamadım. Bir iki üç kere daha deneyelim. Hayır, ne olur reklam girme. Reklam girerse videoyu durdururum. Reklam bit. Evet. Aha. Evet arkadaşlar, reklam bitsin geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan bir iki kere daha deneyelim. Artık oldu oldu, olmadı yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde satıp yapmam lazım. Koyalım. Bir, iki, üç. Geldi, patladı. Yap. Koy bunu. Bir tane daha at. Sat. Yapıştır. Bir tane daha. Sat. Koy. Gel. Tamam. Sat. Koy. Tamam. Şunu al. Şöyle daha ama olmadı. Ne yapmam lazım? Anlamış değilim. Son bir kere daha deneyelim artık, oldu oldu, olmadı yapacak bir şey yok. Şuraya şunu koyuyorum. Şunu da şuraya. üç, iki, bir. Bas. Gel diyen bastım. Al. Yine bas.
Yine bas. Gel. Bastık. Hemen. Hah, şimdi burada hızlı. Ya yine olmadı kesin. Çık. Son bir deneyiş daha artık oldu oldu. Olmadı. Boş geç. Ben video dışında yaparım. Hadi son deneyişimiz. Hmm. Şöyle. Yapıştır. Bitti yan hemen sat. Şunu koy. Yapıştır. Bitti yan sat. Yapıştır. Kullan. Kullanmadı ya. At. Olmadı. Neyse, ben video dışında oynarım arkadaşlar. O zaman biz quick play diyerek hemen başlayalım. Spinimizi de açalım. iki üç el atalım. Ondan sonra videoyu bitiririz. Bakalım ne çıkıyor. Hadi robot. Çok iyi. Robot çıktı. Arkadaşlar bu arada ben güçlendirmeleri yaptım. Size dediğim gibi video dışında biraz oynadım. iki yüz iki yaptım. Tower'lar güçlendirilmesini size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bunlar üç seviye oldu. Bazıları iki seviye. Tüm hepsini açtım. Çoğu üç seviye, bazıları iki seviye. Hemen quick play diyerek baş devam edelim. Battle Channel. Oo, Bonanza gelmiş. O zaman bunu oynayalım arkadaşlar. Yüzlük. Hadi bakalım. Muzacımız bari üç seviye hızlı. Aha. Ne oldu? Aha, bir şey oldu. Hayır. yirmiliğe girdim yanlışlıkla. Hadi hızlı Bonanza'ya gir. Hızlı bir şekilde. Çabuk, çabuk rakip bulunursa güzel olur. Arkadaşlar rakip bulunduğu zaman ben geri geliyorum. Evet arkadaşlar, rakip bulundu. Şimdi hemen bunu buraya koyup hemen başlayalım. Yok, burada çok fazla muz ağacı koyulmuyor. O yüzden ne olur yeri geç. Ne olur. Bak ne olur. Kesin geçmeyecek. Biz bunları alalım. Oho, geçene kadar. Yok, burada. O çok iyi. Çok iyi. Süpermen geldi. Çok iyi. Burada Süpermen çok fazla işimize yarar. Hemen şu muz ağacını şöyle koyarak başlayalım. Güçlendirme.
Evet. Odamıza ağacı koydu direkt en başta. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Tamam. Şöyle. Hadi. Hah. Boş yere tower boost'a bastım. Neyse. Şunu da alalım. Şuraya bir tane ninja koyalım. Şöyle bu iki güçlendirmesini de alalım. Buraya koyulmuyor. Buraya niye koyulmuyor ya? Evet arkadaşlar. Hah, koyuldu. Şöyle. Tamam. Şuraya koyulmuyor sanırım. O zaman şuraya koyalım. Tamam. Bize bir tane ninja yetiyor. Hatta iki şu yükseltilmesini alalım. Tamam, bunu da al. Hmm. Şöyle. Evet. Hmm. Evet. Bunu da güçlendirelim. Bunu da. Bunu da güçlendirelim. Hadi hızlı. Tamam, bu da güçlendirildi. Başka koy koyacak yer yok mu ya? Evet, yok maalesef. Hmm. Hızlı. Şöyle şunu sat. Şuraya şunu koy. Bari buradan bize ilk da gelir. Sat, sat, sat. Şöyle. Evet. Heh, tamam. Para. Tamam. Tamam, aldık. Tamam. Evet. Ben şimdi ona bir sürü balon göndersem kazanırım aslında. Göndereceğim de zaten.
Şöyle hem kirli hem de şey kalpli. Bunu alalım. Evet, gönderdim. Hani normalde bu kirli balon <laughs> görmüyordu. Allah Allah. Zaten görmüyormuş ve kazandık. Çok iyi. Demek ki aralarındaki balonları gönderdi. Ve böylece kazandık arkadaşlar. İyi oyunlar. Aslında bir tane daha el atabiliriz. Bir el daha atalım. yüz lira kazandık, çok iyi. Hemen bir tane daha quick play atalım. Battle Arena. Ben video dışında profesyonel biri yapalım. bin tane jeton kazanırım öyle. Hadi bakalım, hızlı rakip bulunursa güzel olur. Tamam. Direkt bulundu. Güzel. Hmm. Güzel yer. Tamam. Bunları alalım. Çok iyi. Tamam. Çok iyi. Hmm. Normalde şuradan gelmesi lazım ama şuradan da gelebilir. Nereden geleceğine bakayım, ondan sonra koyayım. Tamam. Buradan geliyor şöyle. Hatta buraya diken koyalım. Muz ağacını bekleyelim. Evet, burada bir tane. Hızlı para gelirse muz ağacı hızlı koyar ve kazanırız. Hadi. Son bir tane daha. Geldi mi? Geldi. Şöyle şuraya koyalım. Evet. Ninjamızı güçlendirelim bir tane. Şöyle Seeking Shuriken. Heh, tamam. Çok iyi. Aha. Biliyordum. Neyse. Double güçlendirilmesini alalım. Yoksa kötüye gidecek. Hadi. Heh, tamam geldi. O zaman bir tane bomba fırlatan alalım. Tower boost. Hadi hızlı hızlı hızlı. Şöyle şuraya. Tamam. Bunu al. Hızlı, daha hızlı atsın. Bir de şunu al, tamam.
Hadi hızlı. Hatta bir de büyük patlamayı alalım. Daha büyük patlama olsun. Hı, tamam. Tek sıkıntı yok. Hemen para gelsin. Hızlı. Heh, tamam. Bu bittiğine göre yerini artık şuraya aldık. Yok artık burada şuraya alalım, evet. Tamam. Şunu güçlendir. Şu alev güçlendirilmesini de alayım. Evet. Ya da geç, güçlendirmesini almaya gerek yok. Bir tane daha muz ağacı koysak daha mantıklı olur. Evet. Şöyle. Hadi. Bunu da aldık. Evet. Şöyle. Hızlı. Evet. Şunu da alalım. Güçlendir. Tamam. Tamam. Demir balon gönderdiği için oraya koydum onu. Tamam. Bunu alalım. Tamam, daha sıkıntı yok. Tamam. Ben bir şey göndermedim ki adama. Ben ne ara bir şey gönderdim. Şöyle kalpli balonları gönderelim. Evet, hadi hızlı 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 hızlı. Ve kazandık. Çok iyi. Çok iyi. dört dakikada bitirdik. <laughs> İyi oyundu. Ve bitirdik. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.
I told you long ago on the road.